Selam dostlar, ben Ali ve Metal Gear Solid'e, daha doğrusu Afganistan'a yeniden hoş geldiniz. Bir önceki videoda beklediğimden daha olumlu tepkilerle karşılaştım açıkçası. Bu oyunun bu kadar hoşunuza gideceğini tahmin etmemiştim doğrusu ve bu yüzden işleri bu sefer bir tık yukarıya çıkarmaya karar verdim. Çıtayı <laughs> yükseltmeye ya da daha doğrusu. Bu sefer boş bir şekilde herhangi bir düşman üssünü ele geçirmeye çalışmayacağım. Bu sefer kendime küçük bir görev verdim. Aynı zamanda kolla oynuyorum artık çünkü klavye fareyle gerçekten çekilecek bir oyun değil bu. Bugünkü görevimiz bu gördüğünüz Afganistan merkezi üs kampından bir rehine kurtarma görevi. Yan görevlerden biri oyunu. Serbest gezintideyken yapabilirsiniz. Görevimiz gidip o bölgeye sızıp bir rehineyi kurtarmak, düşman üssünden almak. Oyunu bu sefer gece modunda oynuyorum. yirmi dört saatlik gerçek zamanlı bir saat döngüsü var oyunda. Yani zaman sürekli olarak ilerliyor. Uh, bir kurt görülmüş. Oyunda bu şekilde bazı yaratıklar falan da var. Pardon, <laughs> yaratık diyorum, hayvanlar falan var işte. Eşekler, koyunlar, kurtlar, kuzular. Bunları alıp kendi bölgenize gönderebiliyorsunuz. Birkaç mod yükledim ayrıca oyuna. Şu an nedense arada bir böyle bir F P S düşüyor gibi. Anlamadım neden ama e, her neyse önemli değil. Şöyle bir ekipmanlarıma bakacak olursanız gördüğünüz üzere hiçbir şeyim yok. Çünkü bu yüklediğim mod Infinite Heaven modu. Mod sayesinde kendime bazı zorluklar çıkardım. Mesela bütün silahlarımı yok etmek gibi. Ne bileyim, böyle daha gerçekçi geliyor oyun bana. Challenge'ları severim doğrusu. Bu duyduğunuz müzikten de bölgeye girdiğimizi anlayabiliyorsunuz. Bölgeye bakacak olursak şu yüksek noktadayız. Hemen dürbünümüzü çıkaralım. Düşmanların yerlerini işaretleyelim ki bölgede herhangi birine yanlışlıkla çarpmayalım. O kadar çok zorladım ki şu an oyunu. Gece görüş gözlüğüm bile yok. Şu an rehinenin nerede olduğunu bilmiyorum bu arada. Şöyle haritaya bakacak olursanız bu base'de herhangi bir yerde. Bu bilgiyi öncelikle bir tane düşmandan çıkarmam lazım. Ama bunun için de öncelikle tabii bir düşmana yaklaşabilmem lazım. Herhangi bir silahımın olmadığını söylemiştim size. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bütün silahlarımız O S P, yani On-Site Procure muydu? Açılımını tam hatırlamıyorum ama bölgede edineceğiz bütün silah ve ekipmanlarımızı. Düşmanlardan alarak işte onların e, bazı silah depoları vesaire oluyor. Oralardan alarak. Şimdi bir düşmanı kendime getirmenin en hızlı yolu bu gördüğünüz elektrik kutuları, trafolar. Bu trafolar sayesinde şimdi gece vaktinde oynadığımızı söylemiştik. Gördüğünüz gibi ışıklar var vesaire var. Aydınlık bir mekan burası. Bir araç sesi duyuyorum ama pekala. Ee, kısaca bu trafoya gelip düğmesine basarak kapatabiliyoruz ve bu sayede base'in elektriğini kesebiliyoruz. Düşman bunun farkına vardı. Birazdan buraya gelip durumu incelemeye başlayacaklar. Ben de o sırada hemen yerimi alabilirim. Oo evet. Büyük bir araç gelmiş hem de. İşaretleyelim hemen. Bu düşman buraya geldiğinde daha büyük bir ses çıkarabilirim. Mesela şöyle bir şey yapabilirim. Ee, bunu tam buraya kurarak düşman geldiği an patlamasını sağlayabilirim. Bu bayağı bir gürültü çıkaracak ve düşmanları alarm moduna sokacak ama olsun. Eğlenceli olacak. Zavallının hiçbir fikri yok. Gerçekten kör. Oha. O dodge'ladı. Yine <laughs> dodge'ladı. Tamam. Madem öyle.
Pekala, üstüne de haber verdi. Gel bakayım buraya. Konuş. Evet, direkt olarak rehinenin yerini bana söyledi. Peki arkadaşlarının kalanı nerede?
The map has been updated.
Bilmediğini söylüyor. O zaman seni şöyle bir bayıltalım biz abi. Güzel. Silahını da alabiliyoruz. Şimdi bu elemanın skill'i kaçtı? Ona da bir bakayım. Ya Bolster'mış kendisi. Bolster'lar e, skill'leri şu gördüğünüz seviyeler yalan oluyor. Tamamıyla yanlış. Kendileri o yüzden almaya pek değmez. Onun yerine şu şekilde kendisinden kurtulabiliriz. Düşmanı iyice panik moduna soktuk. Bir patlama sesi ve bağırış çağırış hiç hoş olmaz. Işığını patlattım kendisinin. Işık her zaman zararımızadır. Burada yere yatalım. Hızlıca koşmaya başlayacak kendisi galiba. Ha tamam. Güzel. Bölgeye gitmedi. Ama uzaklaştı. Bu iyi değil. Onun bana yakın durması lazımdı. Burada işime yarayacak herhangi bir ekipman var mı diye bakıyorum. Şurada bir şey var. Yokmuş. Tamam. Tamamıyla yalnızız. Ve ekipman sayımız hala düşük. Kimse patlamanın olduğu bölgeye gitmedi nedense. Nereden geldiğini bilmiyorlar sanırım. Rehinemizin yeri haritada artık işaretlendiği için onu oyun içinde görebiliyoruz.
Analysis complete.
Ve şu anda görev bölgesine girmiş bulunmaktayız. Bu duyduğunuz ses bu anlama geliyordu. Oh, oh, yakalandık. Tamam. Henüz tam olarak yakalanmadık. Sadece düşman e, beni fark etti. El fenerini çıkardı ama bir şeyi göremedi. Keşke kendisini işaretleseydim. Tamam. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Magazin falan fırlatıp kendisinin dikkatini dağıtmak isterdim ama hiçbir şeyim yok. Tamam. Ah. Yat yere. Yat yere, yat yere, yat yere. Konuş. Tamam, bir arkadaşının yerini söyledi. Arkadaşlarının geri kalanı nerede? Hiçbir şey bilmediğini söylüyor. Bu eleman galiba gördü ve şu an buraya doğru geliyor. O yüzden kendimizi gizlesek iyi olacak. Ya da ya da ya da ya da ya da. O elemanın kafasını karıştırmak için. Harika, flash bombası. İşime yarayabilir. Bayağı bir gürültü çıkardı bu. Aa, yat yere snake. Tamam. Duyduğun sesten bir anlam çıkaramadın galiba. İyi uykular. Şu silahı da alalım. İkinci silah. Oh. Son anda. Yat yere, yat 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 yat. Üzgünüm, seni öldürmem gerekiyordu. Benim için fazla tehlikelisin. Yüklediğim mod sayesinde öldürdüğüm ya da bayılttığım düşmanlar, gönderdiğim düşmanlar vesaire düşük şansla da olsa item düşürebiliyorlar bana. İşime yarayabilecek eşyalar. Flash bombasıdır, el bombasıdır vesaire. Bunu bayağı bir kullanabilirim. Şimdi bölgede bir düşman yok sanırım. Normalde buralar sniper kaynıyor olurdu çatılarda vesaire ama şu an gayet rahat ilerliyoruz. Daha fazla ilerlemeden şuraya tırmanarak şöyle bir çevreyi gözetlesem iyi olabilir sanırım. Aha bak, iyi ki gitmemişim. Bu adamın roket launcher'ı var ama bir işime yaramaz.
Harika. Arkadaşını buldu. Şöyle biz sakince çatıya ilerleyelim. Bu elemanlar bizi görmeden. Tepede olmak güzel. Düşmanların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Daha rahat bir şekilde bölgeyi analiz edebiliyorsunuz. O yüzden yükseklerde takılmaya özen gösterin derim ben. Özellikle bir bölgeye girmeden önce. Şimdi iyice yaklaştık rehinemize. Çatıda bir eleman var. Kendisi sniper mı?
Anal complete.
Evet, sniper. Bu elemanların gözleri çok iyi, dürbünleri olduğu için. Bölgeyi iyi kolaçan etmem gerekiyor.
Analysis complete.
Yakalanmak istemeyiz. Bu ne? Balonmuş sadece. Şuna çıkayım bakalım. Yat yat yat, ayakta gitmemen gerek. Bu şekilde pek yakalanacağımı zannetmiyorum. Bu arada söylemek isterim ki bu stratejiyi daha önce hiç gerçekleştirmedim kendim. İlk defa buralardan ilerliyorum oyunda. O yüzden bu da benim için bir ilk ama gayet güzel. Oo, iki kişilermiş bu elemanlar. Pekala, onu da işaretleyelim. Susturucum olmadığı için düşmanları tık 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 indirmem biraz sıkıntılı. Daha gerçekçi oluyor bence bu şekilde. Susturucu olduğu zaman çok daha kolaylaşıyor oyun. O yüzden kendimi bu şekilde zorluyorum biraz. Aşağı inebilir miyim diye bakıyorum bu elemanlara. Bence inebilirim. Hızlıca in snake. Aferin. Oh. Tamam. Neredeyse geldik. Neredeyse geldik. Hadi ama. Yardım edeceğim sana hanımefendi. Biraz beklemeniz lazım sadece. Şu an bölge pek güvenli değil. Tamam. Eleman arkasını döndü gidiyor.
You're all right.
Pekala, rehinemizi aldık. Şimdi buradan gidebiliriz ama en güvenli yol nasıl olur diye düşünüyorum. Şu iki elemanımız çevreyi kolaçan ediyorlar. O biraz sıkıntı çıkarabilir. Tamam, o arkadaş arkasını döndü. Gidebilir miyim diye şöyle bakıyorum ama ah, yakalanma riskim çok yüksek. Bu arkadaşlar o tarafa doğru gidiyor. Şu an ne yapacağım konusunda çok kararsız kaldım gerçekten. Arkanızı dönün hadi. İnadına bana doğru dönecekler şimdi bak. Devam, devam, devam. Seni buradan çıkaracağım, merak etme. Herhangi bir çıkış rotası planlamamış olmama rağmen bunu nasıl yapacağımı merak ediyorum ben de. En yakın çıkış noktası. Buradan gidebilirim. Evet, güzel bir nokta.
Marker placed.
İşaretleyelim. Arkadaşların arkasını dönmesi lazım. Hadi ama. Güzel. İşler pek de fena ilerlemiyor şu an. Önümde herhangi bir düşman karşıma çıkmadığı sürece gayet temiz bir görev gerçekleştirmiş olacağız. Pekala, koşabiliriz. Bariyerlerin arkasında ekstra kamuflaj kazanabilirim diye düşünüyorum. Şimdi burası biraz da olsa güvenli bir bölge.
Marker removed.
İşaretleyiciyi kaldırabilirim. Helikopteri çağırabilirim.
Support helicopter.
Bu sayede orada beklemek zorunda kalmayız. Etrafta herhangi bir düşman göremiyorum şu an. Umarım herhangi birine hazırlıksız yakalanmam. Koş. üç yüz metre bayağı uzun bir yol. Ben de geliyorum Pequod. Keşke atımı yanıma alsaydım.
Helicopter has arrived.
Evet, oyunda bir at da var. <laughs> Bunu ileriki bölümlerde görmek isterseniz size gösterebilirim. Gayet zevkli bir at kullanım mekaniği var oyunun.
Extraction arrived at
Ha, neredeyse helikoptere ulaştık. Son yüz metre. Helikopter aşağı in, hazır ol. Geliyoruz.
Aa, işte bu.
Side side ops list updated.
Görev başarıyla tamamlandı. İşte Metal Gear Solid beşten harika bir yan görev daha.
Arrived at Mother Base.
Oyun gerçekten çok zevkli ve size şu an galiba oyunun içeriğinin yalnızca yüzde onunu falan gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım oyun hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten çok hoşuma giden bir oyun ve size bu oyunla ilgili daha çok fazla şey göstermeyi isterim. Devamını görmek için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.